Evet. Gelelim haftanın kazanan gelinine. Ben şu 10 altın bileziğimi alayım geleyim. Hafta boyunca en çok puan toplayarak 10 altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. En yüksek puan toplayarak bizden 10 altın bileziği kazanan gelinimiz bizden 10 altın bileziği kazanan gelinimiz Aysun Rabia.
Kura mı?
Ay vallahi. Ay inanmıyorum. <laughs>
Evet, kuraya kaldınız.
Olsun, yine de güzel, yine de güzel. Aa,
Hanımlar.
Süper, haftanın kazananıyız.
Ya teşekkür ederim. Vallahi teşekkür ederim. Mutlu oldum aslanım.
Tebrikler.
Yapabildiğime inandığım için şu an Aysun da taksa hiç önemli değil. İnanın bana.
çok iyi oldu, evet.
Ben kendimi yemeklerimle kanıtlamak istiyorum. Altınlar hiç önemli değil.
Ay.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, biz de teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık hepinizin. Şimdi kuraya kaldınız hanımlar.
Evet.
Ben kura kavanozumu almak istiyorum hazırsa.
Olsun.
Kurayı çekmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Benim haftanın kazanan iki yarışmacısına bir teklifim var. Sizlere ikişer tane vereyim. Yani Rabia'cığım 2 altın bilezik sana, 2 altın bilezik Aysun'cum sana. Geriye kalan 6 altın bileziği önümüzdeki haftanın ödülüne ekleyelim. Önümüzdeki hafta 10 yerine 16 altın bilezik için yarışın.
Çok iyi.
Çok iyi, aynen.
Şimdi düşünün bakalım, bugün ikişer altın bilezik vereceğim sizlere. Ya bu ya da kura.
Yani ben kuradan yanaydım ama sen üzüldüğün için sen nasıl istersen öyle olsun.
Sen hayır. Siz bilirsiniz. Hayır. Bakın ben tamam. Ben
İyice düşünün ikiniz.
Ya ben anneme de sordum.
Validelerinize de sorun arzu ederseniz.
Benim fikrim de kura olmasından yana. Yani
tamam o zaman.
Son kararı verin ikiniz.
Peki kura.
Tamam.
Kura mı diyorsun Aysun?
İkişer taneyi ne yapacaksınız? Ya birinize ya birinize.
Haftaya devrediyor ama.
Haftaya devredecek.
Haftaya devrediyor.
Kura olsun, alırsınız belki.
Alacağımızın garantisi yok.
İkiniz de kura mı dediniz?
Ben bilmem.
Tamam, kura.
O zaman kura çekiyoruz. Ben bir kayınvalidenin çekmesini rica edeceğim. Aynur Hanım, siz rica edebilir miyim?
Şimdi bana kızmasınlar, o der bana çektin, o der bana.
Gel, gel. Ay yazık, kıyamam ya.
O yüzden korktum
Bana
Yok, hayır.
ya.
kızmasınlar diyor.
Ben üzülmeyeceğim. Sonuç ne olursa olsun.
Bir şey soracağım, nasip.
Vallahi. Aynen.
Aynur Hanım'ın kurasına göre 10 altını kim kazanacak belirliyoruz. Kim çıksın istersin?
Doğruyu söyleyeyim mi?
Herhalde doğru söyle.
Rabia çıksın isterim. Onun az bileziği var. Çeyreği de aldı ya bugün hani. Dün de aldı. O yüzden inan Rabia çıksın. Bir de üzgün, mutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay.
İnan o yüzden hani ben böyle tereddütte kaldım şimdi.
Hayır yok, sen hiç alakası.
Endişeniz olmasın.
Aha, gerçekten.
Sağ olun.
Kısmet, şans.
Sorun değil. Kimin şansı?
Ver.
Siz açın, evet.
Ben de çok heyecanlıyım. İzninizle açacağım. Seni yerine alayım.
Tabii.
O heyecanı yerinde yaşa. Haftanın 10 altın bilezik kazanan gelini elimde. 10 altın bileziği kazanan gelin.
Ay çok şükür.
Ay vallahi inan çok sevindim kıza ya.
Hemen 10 altın bileziği kazanan gelinimiz
Evet.
Tamam.
Rabia oldu. Hemen bunu da açmak istiyorum.
Tamam. Tamam.
İyi bir teselli oldu gerçekten.
Diğer topumuzu açalım.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Aysun.
Tamam. Sen çok güzel yemek yapıyorsun.
Buradasın tatlım.